Hello, herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
Adana.
Adana merkez patlıyor herkes. <laughs> Arka tarafta şöyle annem, Ezel ve Berkuş var. Ee, uyuyor. Şu an yoldayız. Annemlere bir Adana turu yaptıralım dedik. M bir'e falan gideceğiz. Öyle gezeceğiz, dolaşacağız. Ee, geçen yemek yediğimiz yerde Ezel'e ciğer yedireceğiz. Ezel ciğer delisi diyebiliriz. Değil mi Ezel? Can çok istiyor. Biz de dedik ki oraya gitmişken orada yiyelim. Şöyle gidiyoruz.
İlk yemek mi yiyelim, Adana mı gidelim? M bire mi gidelim?
Aç mısınız?
Sordum işte ortaya.
Ben aç değilim. Aç olan var mı? Yani sonra yeriz bence. Benim de aklıma şey geldi. Acaba Kazım Büfe'ye gidip bir muzlu süt mü içsek? Soğuk soğuk.
Siz biliyorsunuz. Ona göre rotayı değiştireceğim.
İlk başta muzlu süt içip sonra A V M'ye gidelim mi?
Evet.
Tam öyle yapalım. Olur mu sana?
O nasıl cümle hayat?
Olur mu sana? Anne bak her şey, şu annem var ya, yemin ederim annelerin ne gerek var? Niye gidiyoruz anne?
Evde buzlu süt yapar içeriz.
Ya üf, saçma ama sen oranın bir muzlu sütünü iç. Sen içtin mi hiç orada?
Ben Adana'ya bir kere geldim.
Ha.
Evet, senin e,
Ben hiç gelmedim.
nişanlanma, nişanlanmadan önce mi gelmiştik Emre biz?
Evet.
O zaman geldim, havaalanından aldınız, havaalanına bıraktınız işte. Ya gezmedim hiç Adana'yı.
Biz artık Adana'dan sıkıldık. Hiçbir şey yok aslında.
Ya.
Evet. Hiçbir şey yok ya. Adana, Mersin. Bilmiyorum. O zaman muzlu sütte Kazım'da görüşürüz.
Adana'nın nesi meşhur? Portakal.
Adana'ya gelmiş bulunuyoruz. Şekerler. Met, çok mu hastasın aşkım?
Yok, bomba gibi var ya. Her an patlayabilirim.
<laughs>
Bak saatini de çek.
Şimdi yürüyoruz böyle. Altuncum, beğendin mi Adana'yı?
Daha bir şey anlayamadım.
Hiçbir şey yok ya. Sadece burası var ha.
Ya.
Evet. Başka hiçbir şey yok.
E, nesi meşhur Adana'nın?
Aha, Adana'sı meşhur.
Ha, başka o kadar yani.
Bir de şu Kazım Büfe gittiğimiz yer meşhur. Muzlu sütüyle.
Güzel, yavaş ol.
Ben e, buraya Met dışında en son Emlak Konut'la gelmiştim. Mersin'e geldiğimizde buraya getirmişlerdi bize muzlu süt içmeye.
Hmm, oradan tanıyorsun.
Aynen. Oradan aklıma kaldı. Sonra Met evlendikten sonra geldik işte. O günden beri geldik. Bir şey yiyeceğim hani böyle buranın bir de tostu var.
Yok canım, zaten şişireceğiz ya.
Süt alıyorum o zaman.
Ha?
Ben bir tane ben bir tane alayım.
Yengem.
Aynen. Şöyle bayağı kalabalık bu arada.
Böyle ayakta mı oturuluyor?
Evet.
Aa.
Şöyle bayağı kalabalık.
Şöyle geçelim mi biz de?
Muzlu süt, karışık tost. Şurada oturacak yer var aslında ya. Gel geçelim. Şurası boş. Anne.
Berk hadi yeleğini giydirelim anneanne.
Balım.
Bak bak balonlara bak.
<laughs> Evet şimdi e, muz e, söyledik. Met e, hasta olduğundan dolayı sanırım akıl edememiş. E, bu büyük alanı zaten küçük bedava. Ama bu kadar muzlu sütü ne yapacağız <laughs> bilmiyorum.
Şey, bir tane şey isteyin.
Şöyle bir de yengen aldık üç tane. Anne tat bakayım. Tat. Anne.
Normal sandviç ve tatlıda.
Evet.
Berk Sadi'yi al anneanne.
Geldim.
Ama güzel. Ama Met daha güzel yapıyor muzlu sütü.
Evet, milkshake evde yapardım.
Ha.
İçinde şeker olur değil mi?
Sen benim muzlu süt içtin mi?
İşte.
Bizde yaptın ya İzmir'de.
İzmir'de.
Şey koymuyor Ezel, bal koyuyor biraz.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Birinci damadın yaptı ha?
Evet, aferin sana.
En iyi damat ha?
Evet.
Hasta damat.
Bıyık da ama.
Gençler hadi gelin. Cheers. Bir, iki, üç. Cheers. <laughs> Berk Saad'ın bakışa bak.
Şimdi yaptı.
İç anneciğim. İç hadi böyle iç.
İçmek istemiyor. Götür bırak. Bak fena bu fena.
İçmeyecek. Kamera şurada. Orada.
Bize bir gel bakalım.
Eğlenemiyoruz gençler.
Skor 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 skor. Hızlı süt.
Ezel güzel değil mi? Yengen nasıl?
Yengem güzelmiş.
Aşkım ne kadar tuttu? Kaç?
altı yüz yetmiş lira.
altı yüz yetmiş T L. Bu arada e, aklınızda bulunsun. Şöyle bir tane sipariş verdiğinizde bu zaten yanında aynen bedava geliyor.
Bu hediye geliyor.
Met unutmuş. O yüzden biz böyle <laughs> dört tane alıp birer tane de ekstra içtik ve ekstra kaldı tabii ki. Çok fazla geliyor ama evde yapılıp içilebilecek bir şey tabii ki ama işte meşhur. O zaman buradan sonra Adana M bir'e. Arkadaşlar biz test sürüşüne gidiyoruz. Ee, Togg'un. Ee, şöyle şurada Togg var. Met Togg'a kafayı taktı, Tesla'yı bıraktı. Şimdi Togg araştırıyor. Ee, beyefendi bizi test sürüşüne çıkartacak. Arabayı artık bineceğiz bakalım anne, test edeceğiz.
İnşallah hayırlısıyla.
Metler test edecekti Ezel'le. Dedi siz de gelin. İyi de geliriz, çekerim. Yani.
Hayırlısıyla alırız.
Hayırlı olsun.
Amin. Ya şimdi
Simit Sarayı İstanbul'da da var. İzmir'de bilmiyorum da İstanbul'da gördüm Simit Sarayı.
İzmir'de de var. Ezel'e bak. Ezel.
Ezel tosunu taşıyor.
Ha bak şurada araçları.
Ha, lacivert mi?
Test. Aynen.
Ama
Ezel dur bir dakika.
Yani yazılımın ilk dönemlerinde böyle bir problem de yaşıyorduk.
Ha? Yo aynı.
Ben cihazı çıkartayım bu arada, size teslim edeyim sonrasında.
Tamam. Rengi nasıl?
Şöyle
güzel bence.
Güzel.
mesela o, onunla, ondan da bahsedeyim hazır buradayken. İlk dönemlerde görmüşsünüzdür, ekranlarla alakalı bir kapanma durumumuz söz konusu oluyor.
Hı hı.
Rengi güzel aşko. Diğerinin beyaz daha güzel.
Kırmızı.
İç döşeme rengi tamamen sizin tercihiniz, sizin e, zevkinize göre değişir.
Kırmızı mı? Aynen. İç döşeme bence beyaz çok güzel.
O kirlenmez mi be?
Siyah çabuk kirlenir.
Bir milyonluk arabam olsun, kırmızı olsun.
Kırmızı mı istiyorsun?
Nazar olur kırmızı çocuğum. Bunun rengi de güzelmiş.
Evet.
Şu da güzel Göksu. Değil mi?
Yok ya. Bok bok.
Göksu sen öne geç. Ha. Ay pardon. Ben öne geçtim.
Hadi gelin oturun.
Dur ben ortaya geç.
Geç Ezel. Ay geç Berksade.
Ayarlamadan önce ben
Berksade de geçiyor.
çünkü bu girişinden sonra kaybedeceğimiz. Şimdi ayarlayabilirsiniz bu arada koltuğunuzu kendinize göre. Sığdık değil mi?
Evet şu an bindik.
Bir problem yok.
Yok sığdık.
Tamamdır.
Diz mesafesi gayet iyi.
Evet.
Ben şu an tam boyuma göre ayarladım.
Benim şu an boşluk bile var.
Şu anda cihaz zaten çalışır pozisyonda. Evet, vitesi D'ye alarak harekete geçebiliriz. Düz devam edeceğiz bu arada. Buradan sağa dönüyoruz.
Berksade yine <laughs> her zamanki gibi.
Düz devam edip çıkışa doğru geçebiliriz.
Buradan sağ mı?
Evet, buradan sağa döneceğiz.
Sen mi tutuyorsun? Berksade tutuyor. Evet şimdiki durağımız Ikea. Aşkım. Ikea'ya geldik. Şöyle bir dolap bakacağız. Medin çalışma odasına geçen gün de bakmıştık ama bulamamıştık. Umarım buluruz. Şöyle dolap istiyorum ya. Ütü masasına bak anne.
Şey onlar günlük seyahatler için yarın.
Nasıl?
Güzel.
Bu ikisi bir mi?
Tam aradığımız gibi işte. Değil mi?
İkisi bir mi?
Yok.
Ha yok anne, ayrı ayrı.
Ha o tek öyle.
Evet.
Benim masamın yanında. Nasıl?
Şey gibi evet. Boşluk var ya orada, doğru.
Mantıklı mı?
En azından kendi eşyalarını koyarsın yani.
Bir tane de bunun komodinini.
Ben...
Evet. Üstüne de en azından kulaklığını falan koyacak.
Yok. Ben sadece alt çekmeceyi koydum. Niye kameradan çek?
İyi değil mi? Derinliği de iyi. İleride de belki saatin yatağının başına koyarız.
Bu bin yedi yüz on beş.
Tamam alalım ya. Bence güzel. Boyu da iyi.
Hı.
Acaba
Kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Bu ve şu.
komodin.
İkisi aynısı değil mi?
Evet evet ikisi de aynı.
Nasıl alıyoruz? Nasıl götürüyoruz? Eve mi geliyor?
Ee, şu an burada yok. Ee, sipariş de geliyor. on gün içerisinde mağazada olur. Mağazadan alırsanız ücretsiz teslimatımız var. Adrese isterseniz Adana için yüzde on kargo ücreti çıkıyor.
Mersin'de oturuyoruz biz.
Merkez mi?
Merkez.
Merkez sonrası da yüzde on.
Yüzde on. Yani ne kadar oluyor?
Ya örnek veriyorum, aldığınız ürün on bin tuttu, bin T L gibi bir şey çıkıyor. Şu an tam fiyatları
Çok gereksiz ya.
Aynen.
Bak.
Nasıldı anne Togg?
Çok güzeldi. İnşallah Allah nasip etsin alırsınız.
İnşallah hayatım. Şimdi şöyle Institute'e girdik. Ee, bu arada Berkuş'a bir tane oyuncak aldık şöyle.
Bak şunlar.
Şundan yürüteç aldık, sanki çocuk yürüyormuş gibi. Ee, Berk Met de şöyle Ezel'e şey bakacağız. Berk Sadi. Berk Sadi. <laughs> Kafanı nasıl soruyor? Ezel'e eşofman altı bakmaya geldik.
Bayan mı?
Güzel.
Bayan mı hepsi bunlar? Değil.
Galiba yok, erkek.
Bak şunlar ne kadar güzel.
Hmm.
Ne kadarmış ki? Üç al iki öde diyor mu?
Güzel şu.
Evet aşkım.
Evet gençler, ne yapıyorsunuz?
Yiyoruz.
<laughs> Doğaya geldik. Adana benim servis değil. Senin. Sizin. Benimki dürüm. Şöyle şu gençler Adana söyledi.
Ben biberli alsam yeter abi.
Domatesi de.
Ezel biberi çok güzel ama.
Yine domates.
Anne buranın var ya bir biberi var.
Evet Ezel. Hmm.
İnanılmaz lezzetli.
Neyi var?
Biberi.
Babana götüreyim, saklayayım.
Çok güzel. Acı, kırmızı olan çok acı, yeşil olan çok güzel tatlı.
Hmm. Özel tatlıymış anneannem yiyebilirdi.
Şöyle bu sefer içeri oturduk. Bu arada Baykuş da uyuyor şöyle. Bebeğim uyudu. Biraz hasta. Tabii ya, yiyin. Biz burada böyle kömüşüne gibi bekleriz. Hiç ayıp değil.
Biz erkekler yeriz.
Böyleyiz.
Evet, şimdi annemin ciğeri de geldi. Fotoğraf çekmek için değiştim. Çünkü anneminki daha güzel duruyor servis olduğu için. Benimki şöyle dürüm. Ben her gittiğim yerde dürüm yerim arkadaşlar. Servis bana göre değil. O zaman bize afiyet olsun. Afiyet olsun gençler.
Teşekkür ederiz.